Çayla. Evet.
İkisini de atsana. Nihat'ın Harun abi atsana canım.
Yok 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 gerek yok. O belki bir yerde paylaşır bir şey yapar gerek kalmaz bize.
İkisini alacağım şöyle yaparken aslında.
Ha, da, can bir şey var ha.
Başladın mı? Başlattın mı?
Nasıl renkli? Ben de ben de pişirmiş oluyorum şu an.
Dul oluyor dul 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 Ama nasıl kızarıyor bak bak bak.
Oo. Nasıl kızarıyor bir cızırtısını al cızırtısını.
Yok yok.
İşiniz gücünüz Sahtekarlık.
Riv riv de. Riv riv de.
Rivriv diyen sahtekarlık. Lan bak. Kalbimi kırdın şu an var ya.
Alem yakışıklı diyorsun.
Evet. Aynen. Yandı lan.
Cemre.
Öbürü neredeydi?
Cemre.
Ortadan alak şunu.
Önce büyükleri pişiriyorsun ha.
He abi ya.
Al kızım.
O küçükler zaten bir şey de küçükler büyükler pişirmesin ya.
Onu nereye koyacaksın Harun Efendi?
Ha şeye koydum.